Sizlere birkaç konuda korona virüsü de baş belası e, gereğini gündeme getirmek istiyorum. Evet, bugün ülkemiz sorumlu. Ben e, vicdan olarak geri biliyorum. Bazı arkadaşlar var, e, bazı insanlar var. Güvenip eline bir tane bir yazı almış.
Efendim e,
Emekçiyi destekliyoruz.
sormak istemesi için bu e, hak
Bunlar çıkar için, biz bir Amerika için, biz kardeşimiz çözümle diyalog olmadan neye savaşıyoruz biz? Kime yani?
yani efendim
Vurmayla, kırmayla kim bir yere gitmişse.
e, cevap verdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben e, vicdanen e, bir iş adamı olarak e, orta gelir arkadaşlar var, e, bazı insanlar var. Hmm.
Don't stop, don't stop, don't stop, don't stop. This game ain't love, this game ain't love. I'ma wait till.